Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugünkü öneri maçımızı İsmail kardeşimiz önermiş. Demiş ki Arjantin bir ve All Star dokuz. Evet, zorlu bir öneri.
アルゼンチンのキックオフ。
Ama inşallah
試合開始です。
başarılı bir şekilde yenmeye çalışacağız. Açılışı yapalım. Oo, bir kişi geliyor. Jitak'ın önüne geçecek. Diaz'dan müthiş bir driver shoot. Jitak'ın önüne geçiyor ve üç K'ya kadar, hatta iki sekiz yüze kadar power düşüyor. Kalede Wakashimazu Ken var. Çok rahat bir şekilde animede olduğu gibi Tsubasa'nın driver şutunu tutan Wakashimazu Ken Diaz'ın şutunu da rahat bir şekilde tutuyor.
パスを出します。
Abi çok hızlı pas atıyorlar, baksana. Bak. All-Star Arjantin'e kimde? Belli yani. Belli. Büyük ihtimalle yenileceğiz gibi gözüküyor. Daha açılışı yapar yapmaz. Of of, beş K beş K abi. Nasıl tutacağız biz bunu? Nasıl? İmkansız. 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 Ah be. Ama imkansızı çok az bir farkla imkanlar da getiriyorduk ama olmadı.
これは決まった。オールスター先取点を奪いました。
Anlaşılan All-Star bu maçta tam formunda.
アルゼンチンのキ ックオフ。
Daha ilk dakika hemen karşılık verdiler arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
ここはパスを出した。
Ver kaç yapalım dedik ya. Oo, baksana.
ブラウン君、これは見せ
İki kritikal atıyor adam ya. İki kritikal attı ya ki. Baksana yine kritikal. Oğlum beklenmedik hareketler. All-Star arkadaşlar tam performansta. Gerçekten tam performansta. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Ulan şutun durduracağım diye şutun kodlarına bakmadık. Hyper'da yapamayacağız. Bir gol daha gelir abi. Bir gol daha gelir. Yapacak bir şey yok.
Vay be, ucu ucuna. Ucu ucuna All-Star bizi yiyecek. Çerez niyetine. Çıtır çıtır.
シュナイダー君、ゴール前に上げた。
Abi baksana ya. Bu kadar beklemiyordum yani. All-Star gerçekten performansı çok yüksek. Şuna bakın, All-Star'a efsane performans sergiliyorlar. Resmen kendimle oynuyormuşum gibi hissettim. Rakibim King Kaki gibi hissediyorum şu anda. Resmen All-Star döktürüyor ya. Böyle bir şey yok. Abi böyle. Aha. Allah Allah, bizim kaleci neredeydi ya? Oha, bizim kalecinin sağ tarafta ne işi var? Haha Allah'ım ya. Ben görmedim bile kalecinin açıldığını. Ben o videoyu bir sarıp geri izleyeceğim arkadaşlar. Kalecimiz ne ara oraya gitti? Çok ilginç. Şeref golü bari atalım. Abi üç kritikal bulmuşum. Daha ne yapayım yani? Fişek gibi gidiyor. Wakashimazu Ken formunda abi. Güzel. Güzel. Şeref golümüzü attık. İçimiz al da olsa rahatladı arkadaşlar. Şeref golünü atabildik.
オールスターチームのキックオフ。ヒューガ君、翼君、
Lan joystick ya. Oha. Bizim Arjantin bak. Arjantin'de çok kötü oynamaya başladı oyuncuları. Durduk yere takılıp düşüyorlar valla. C T iki hack. Oynayalım mı arkadaşlar, ne dersiniz? Kaptan Tsubasa normal atari oyunu. Buraya kadar izleyen kardeşlerimiz lütfen yorumlarda belirsin. Başlayalım mı bir C T iki hack'e? Güzel bir hack bulalım. Oynayalım yani bir ara böyle. Hadi. Çok güzel. Ya abi en sağdaki adam nasıl önümüze geçiyor topun? Ben bunu anlamıyorum ya. Elimizden gelen fazlasını yapıyoruz ama en sağdaki Jito nasıl önüne geçiyor abi ya? Nasıl geçiyorsun yani? Top nereden gidiyor? Sağ ortadan farsölle mi gidiyor sanki? Yani. İyi. Oo, Allah'tan kritikal attı. Kurtardı, yoksa goldü be. Kötü bastı diye sevinmiştim.
Abi çok hızlı pas atıyorlar. Hadi.
うまく味方に渡るか。
Abi bir önüne geçin, bir dalsaydınız ya. Gerçekten All-Star'ı ilk kez bu kadar görüyorum ya. Arjantin'e karşı ne kadar kinliymiş. Beni şaşırttı. Beni gerçekten şaşırttı All-Star bu maçta. Bakalım tutabilecek miyiz? Elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışacağız. Ama biliyorsunuz Hyuga'nın sert şutları. Güzel. Helal olsun sana sarışın. Sarı sarı. Abi top. Diaz bak ben sendenim. Sal bana topu. Sal bana topu ya. Sal bana topu ya.
ボールを奪った。
At bana.
パスを回す。
Bakalım bak önünde kimse yok. Gelmedi, çok iyi. Haydi bakalım. Of ya, çok kötü bir hata yaptık. Kötü bastık. All-Star gerçekten hem şanslı hem iyi oynuyor. Vallahi billahi. Abi bu nedir? Normalde kritikal atamayan takım kritikal üzerine kritikal tutturuyor ya.
ここで前半終 了の
Kritikal üzerine kritikal atıyor ya. Böyle bir şey yok.
リードで折り返します。
Çok ilginç bir maç oluyor.
オールスターチームのキックオフ。
Vallahi billahi. Şaşırdım doğrusu. Hop.
ディアス君、
Aldım, tamam, iyi güzel de. Gücüm yok zaten.
ここは他の選手に任せます。
Vuracağım abi, başka hiçbir yolu yok. Önüne iki kişi geçti zaten. Çok rahat bir şekilde durduracaklarına eminim. Bak yine kötü bastık ya. Ne oluyor böyle arkadaşlar? All-Star göz mü dikti? Çarptı abi. Çok rahat bir şekilde Wakashimazu. Zaten penaltıları kırılırsa kesinlikle yeniliriz. Vay be. Oo. Bayağı iyi degaj attı ya. Abi bu nedir bak. Hep süper kayışlar. Hep süper şeyler. Süper şutlar. Bir normal şut çeker insan ya.
アルゼンチンのスローインになります。
パスを出します。
Baksana abi.
ルジェリ君、
Vallahi billahi.
ここはパスを出した。
Yakala onun Diaz. Direkt vur. İki kişi önüne geçecek ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Matsuyama ile kafa kafaya giren Diaz. Matsuyama Diaz'ın şutunu durduramıyor ama Jito durduracak diyecektim. Son anda Jito da kaçırıyor. Kritikal atma artık ya. Oo, ucu ucuna kurtardı yine. Yine kurtardı, yine kurtardı ya. Neler oluyor böyle All-Star'a?
アルゼンチンのコーナーキックです。パスカル君、ボールの落下点に走る。
Abi direkt Diaz'ı atıyorsun. Tamam mı? Çok güzel bir pas. Jito sal. Güzel. Dur dur Diaz. Vur Diaz. Uf, üç kişi geçiyor önüne ya. üç kişi. Daha yok muydu? Ya biz ilk şutları niye bu kadar kötü basmaya başladık? Şaka bir yana. All-Star'ın gazabı.
ブラウン君、抜かれた。
Gerçekten All-Star yani yense de hakkıyla yendi diyebilirim arkadaşlar.
で様子を見るか。
Normalde bu kadar iyi oynamazlar ya. Beni çok şaşırttı.
ジェイテス君、ボールを奪った。
Bak şimdi bir kardeşimiz demiş ki abi yakından Diaz'a orta açmaya çalış.
パスを出します。
Zemzem şut olsun diye. Deneyelim. Deneyeceğiz abi, bak yakın.
気に抜き去る。
Tamam mı? Yakın abi. Tabi ya bir dur ya, bir şey deniyoruz şurada. Bir dur ya.
飛び越えた。
Vallahi billahi yakın. At. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nedir ya? Şurada bir şey deniyoruz ya.
ジェイテス君、
Astar beni kızdırmaya başladın ha. Aç abi.
ディアス君、赤い球に合わせる。
Yapacak bir şey yok. Biraz daha yakına getirip vurdurtmaya çalışacaktım ama All-Star şahane oynamaya başladı.
Yine durdurdu. Baksana abi. Resmen şu anda kendimle oynuyormuş gibi hissediyorum. Gerçekten kendimle oynuyormuş gibi hissediyorum. Hiç rakip bilgisayar gibi düşünmüyorum arkadaşlar. Abi All Star o kadar maç yaptım ben, öneri maçı falan. Ama ilk kez e, bu kadar iyi oynadıklarını görüyorum. Gerçekten beni çok şaşırttı. Şoktayım yani, şuna bakar mısın abi? Hiç alamıyorum, ilk kez bununla karşılaşıyorum. Abi yensinler. Yensinler çünkü hakları. Şuna bakar mısınız? Resmen ee, karşı takımda ben de oynuyorum. Gerçekten ben de oynuyorum yani. Şu anda o hissi verdi bana. Gerçekten şu anda o oyun hissini bana verdi yani. Çok ilginç ya. Ya böyle bir şey yok. Geçer mi? All-Star'ın bu kadar iyi oynayacağını hiç düşünmedim arkadaşlar. Gerçekten. Çok değişik bir maç oldu. İsmail kardeşimize de selam gönderiyoruz. Evet, bir Kaptan Tsubasa videosundan sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.